Dostlarım, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün size bu dersimizde Rabbimizin mübarek esmalarından faziletleri çok çok büyük kardeşler, sevabı olan, faydası olan, sırları olan e, güzel bir tesbihi öğreteceğim inşallah. Rabbimizin doksan dokuz esması var. Her biri ayrı güzel. Her biri ayrı güzel. Kötü huyları olan kardeşlerimizin o kötü huylarından kurtulup güzel ahlaka sahip olmasını istiyorsa, etrafındaki insanların saygısını kazanmak istiyorsa, zulümden, kötülüklerden, zararlardan kurtulmak istiyorlarsa, mesela zorbalardan filan böyle kurtulmak istiyorlarsa okuyacakları çok güzel bir dua var. Allah Teala'nın Ya Adlu Celle Celaluhu, Ya Adlu Celle Celaluhu, Ya Adlu Celle Celaluhu esması. Ay çok güzel. El Adlu. Bak öyle faziletleri var ki abi say say bitmez. Ben vaktim yettiğince sizi de çok sıkmadan böyle çok işinize yarayacak, benim çok böyle hani wow yerine Subhanallah <laughs> diyerek şaşırdığım, çok güzelmiş diye böyle mutlu olduğum faziletlerini size aktaracağım. El Adlu esması hakkı ve gerçeği bilerek doğru hüküm veren, zulmetmeyen, hudutsuz bir adaletin sahibi anlamındaki Allah Teala'nın bu El Adlu esmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah. Zulmü ve zalimi sevmez demek. İnsanlar ve hayvanlar arasında hükmederken onlara ait en ince ayrıntıları, niyetleri, davranışları bilen yalnız Allah'tır. Herkese ve her şeye adaletiyle şamil, hiçbir şeyi atlamaz, hiçbir ayrıntıyı, hiçbir teferruatı unutmaz. Allah'tır Celle Celaluhu. Anladın mı? Bu nedenle kullar arasında böyle gözü hoş görünmeyen durumlardan veya aklınıza yatmayan hususlardan dolayı sakın Allah'ın adaleti hakkında şüpheye düşmeyin, bu yersizdir. Çünkü bu bizim iç yüzünü bilmediğimiz, anlamadığımız bir takım nedenlerden dolayı böyle olmuştur. Körlük, topallık, sağırlık, dilsizlik, fakirlik, zenginlik gibi, keza yine hastalık, sağlık gibi olaylar, güzellik, çirkinlik, bunlar hep böyle. Yani sen olayın bu tarafını görüyorsun perdenin ama arkayı görmüyorsun sen. Anladın mı? Bizim görebileceğimiz yer sınır. Biz sadece bu ön tarafını görüyorsun sen. Aynanın arkasını görüyor musun? Yok.
Yani orada bir imtihan var ama sen bundan haberdar değilsin. Anladın? Bu El-Adlu esmasının ebced karşılığı hacılar yüz kırktır. Bu ismi okumaya devam edenler davranışlarında adil olur, insanlara zulmetmez, kimsenin kalbini kırmaz. Kendi nefsini de fitne fesattan kurtarır. Mesela işte birisi var zengin, aynı işi yapıyorsun, o daha rahat. Niye onda vardı bende yok? Adam bu takıntı yapıyor. Anladın mı? İşte niye ben hasta oldum? Niye bu hastalık beni buldu? Niye bu sıkıntı beni buldu diye Allah muhafaza. Bunlar insanı günaha sokar. Gerek yok. Kötü huyu olan bir kişi kendisine veya ailesinde sevdiğinde birilerinde kötü bir huy varsa arkadaşlar yine onların niyetiyle de dostlarım okuyabileceğimiz bir esmadır. Ya adlu celle celaluhu celle şanu. Bu esmaya devam edenlerin kötü huyu, kötü alışkanlığı gider. Allah onun yerine <clears throat> o kişiye güzel ahlak ihsan eder. Güzel dostlar, güzel ortamlar nasip eder. E, güzel ortamlar, güzel arkadaşlar da sizi hayra götürür. Etrafındaki insanların saygısını kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, cuma gecesi böyle küçük küçük ekmek lokmaları, dilim değil ha, küçük küçük lokmalar, yirmi lokma ekmeği böyle koyun abi, yirmi lokma ekmek. Üzerlerine ya adlu, ya Allah, ya adlu, ya Allah yüz dört tane okuyun. Sonra diyor onu yerse insanların, cinnilerin, bütün mahlukatın hürmet ve saygısını kazanır. Kimse onlara kötülük düşünmez. Kimse onlar için kötü bir iş yapmaz. Kimse onu üzmez. Kimse onu kırmaz. Anladın mı? Bir karar merciği olan insan, mesela hakim, mesela yönetici, bir şeye karar verme yetkisi var onda. Bu esmayı her gün yüz dört defa devam ederse Cenab-ı Allah onları zulümden korur, isabetli kararlar ilham eder. Davalı ve davacı şahitler doğrudan başka bir şey söyleyemez, hakkı gizleyemez diye ifade ediliyor. Başkaları başkalarında hakkı olup da alamayanlar, hocam benim hakkımı yediler diyor mesela. Alamıyorum, birine bir şey verdi, alamıyorsun. Senin hakkın. Üç gün oruç tutsa, üç gün oruç tutsa, geceleri de Allah Teala'nın ya adlu esmasını zikretse, sonra ey adili mutlak olan Allah'ım bu ismin hürmetine hakkımı falan kimseden alıvermeni istiyorum diye dua etse, Allah o zalim, o zorba, o hak yiyen kimseyi dua eden kimsenin hakkını vermeye mecbur eder.
Yine de vermezse Allah-u Teala ona başka bir türlü ceza verir, biliyor musun? Bak çok önemli. Sizler bu arada videomuzu beğendiniz mi? Bak başta söyledim, unuttum bazen, çocuklar bana hatırlatıyor. Hüseyin abi like, abone, hatırlat diyorlar. Söyleyeyim. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun inşallah dostlarım. Adaletten sapmamak isteyen, istikametinin düzelmesini isteyen canlarım, yüz dört defa Ya Adlu esmasını okuyalım değerli kardeşler. Bu esma ile ilgili bir dua öğreteyim size. Ey hüküm ve kararlarında hiçbir şekilde adaletsizlik yapmayan, adil olan Allah'ım, bu ismin hatırına bizim için güzelliklerde bulun, adil olmamızı da sağla ya Rabbi deyip amin. Bu şekilde kardeşler dua edebiliriz. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu mutlak adalet sahibidir. Mutlak hüküm sahibidir değerli kardeşler. Biz Allah'tan ihsan ve keremini isteriz. Hikmetinin de iyi yönünü isteriz. Müslüman Allah'tan başka mutlak adalet sahibi kimsenin olmadığını, her adi, adil sahibinin ve uyguladığı adaletinin Allah'tan geldiğini, ondan olmayan her hükmün zulüm ve batıl olduğunu bilmeli. Sonra da Allah'ın kendisi için takdir ettiği ve uyguladığı kaza kaderi, her şeyi kabullenmeli. İçtenlikle ona ne yapmalı arkadaşlar? Teslim olmalıdır. Doğru mu? İnsana düşen, kula yaraşan nedir? Sözünde, fiilinde, yani işlerinde, hükümlerinde, kararlarında hiçbir zaman adaletten ayrılmamalı. Ve Allah Teala'nın Ya Adlu esmasını da virt edinirse, buna devam ederse buraya kadar anlattığım bütün güzellikleri Allah Teala o kişiye nail eder diye ifade edilir. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.